Sevgili izleyenler, kişisel verilerin korunması kanunun hakkında birçok sektörün ve firmanın 31 Aralık tarihine kadar yapması gerekenler var. Şimdi biraz bu konuya pencere açacağız ve canlı yayın konumuzla detaylandıracağız. Hemen kendisini bekletmeden dönmek istiyorum. Karşımızda KVKK uzmanı Şenol Vatansever var. Şenol Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Dilara Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında ben bir girizgah yaptım ama elbette ki sizinle detaylandıracağız. Şöyle ki 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu 7 Nisan 2016 tarihinde, aslında bundan uzunca bir süre önce yürürlüğe girmişti. Öncelikle bu kanun hakkında üzerinden geçelim, izleyicilerimize aktaralım istiyorum. Buyurun, söz sizde.
Teşekkürler. Tabii sizin de belirttiğiniz gibi 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, kısaca KVKK diyoruz. 7 Nisan 2016 tarihinde yürürlüğe girdi. KVKK ile aslında bireylerin özel hayatlarının gizliliği, temel hak ve özgürlüklerin korunması ve bireylerin kişisel verilerini işleyen gerçek ve tüzel kişilerin yükümlülükleri ile alacakları usul ve esaslar düzenlenmiştir. Kanun kapsamında belediyelerden meslek odalarına, eczacılardan avukatlara, bakkaldan onlarca işletmeyi belki bünyesinde bulunduran holdinge kadar tüm gerçek ve tüzel kişileriyle kamu kurum ve kuruluşlarının KVKK hükümlerini yerine getirmek ve uyum sürecini tamamlamak zorundadır. Bu kapsamda da aslında kurul, Kişisel Verilerin Korunması Kurulu, KVKK'ya uyum çalışmaları kapsamında gerekli işlemleri yapmayan şirketlere 9.834 Türk Lirasından 1.966.862 Türk Lirasına kadar ciddi oranlarda idari para cezaları kesmektedir. Bu tutarlar 2022 yılında 13.500 TL ve 2.700.000 TL arasında olacaktır. Bununla birlikte 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda kişisel verilere ilişkin hapis cezaları da belirlenmiştir ki bu da 1 yıldan 4 yıla kadar söz konusudur. Kamu görevlisi olduğunda bu %50 oranında artırılmaktadır. Bu yaptırımlarla karşılaşmamak için kişisel veri işleme faaliyetinde bulunan gerçek ve tüzel kişilerin kanuna uyumluluk projeleri geliştirmesi ve sistemlerini kanunun gerekliliklerine entegre etmesi gerekmektedir. Kanunun bu kapsamda da idari ve teknik tedbirleri vardır. İsterseniz birkaç istatistik paylaşayım bu konuyla alakalı. Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir 5 Eylül 2021 tarihinde gerçekleşen canlı yayında Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun göreve başladığı 12 Ocak 2017 tarihinden 5 Eylül 2021 tarihine kadar gerçekleşen istatistikleri paylaşmıştı ki bu yine Bengütürk'ün canlı yayınında olmuştu. Burada da 10.512 adet veri ihlali gerekçesiyle ihbar ve şikayet başvurusu yapıldı. Bunların 8.602 adedi sonuçlandırıldı. Yine 607 adet veri güvenliği ihlal bildirimi iletildi. 110 tanesi bunun kurumun internet sitesinde ilan edildi.
Verbis'e yurt içinden yaklaşık 75 bin adet kayıt yapıldı. Bakın bugün konumuz yine Verbis. 130 bin kayıt yapılması bekleniyor. Verbis'e yurt dışından da 556 adet kayıt yapılmıştı. Yaklaşık 55 milyon ceza düzenlendiğini ifade etmişti idari yaptırım. Şu an bu tutarın 60 milyon üzerine çıktığı belirtiliyor. Kısaca kanunu bu şekilde ifade edebiliriz. İsterseniz biraz idari ve teknik tedbirlerden de bahsedebilirim.
Şenol Bey. Buyurun Şenol Bey, sizi dinliyoruz.
Evet, idari ve teknik tedbirler tarafında 10 adet idari, 17 adet teknik tedbir söz konusu ve firmaların Verbis'le karıştırmadan aslında Verbis sadece idari tedbirlerde bir madde, yani bugün gündeme gelen KVKK'nın açıkladığı, erteleme olmayacağını belirttiği sadece bir madde. Başka neler var? Kişisel veri işleme envanteri hazırlanması var. Kurumsal politikaların oluşturulması, sözleşmelerin elden geçirilmesi, gizlilik taahhütlerinin, taahhütnamelerinin yapılması, kurum içi periyodik veya rastgele denetimlerin yapılması, risk analizlerinin yapılması, iş sözleşmesi disiplin yönetmeliği hazırlanması, kurumsal iletişim yani bir ihlal olduğunda ne olacak bunların belirlenmesi, eğitim farkındalık faaliyetleri ve son olarak da veri sorumluluğu sicil bilgi sistemine yani Verbis'e bildirim. Bunun yanında teknik tedbirler de var. Yani teknik tedbirler kapsamında da aslında yetki matrisi, yetki kontrolü, erişim logları, kullanıcı hesap yönetimi, ağ güvenliği, uygulama güvenliği, şifreleme, sızma testi, saldırı tespit ve önleme sistemleri, log kayıtları, veri maskeleme, veri kaybı önleme yazılımları, yedekleme, güvenlik duvarları, güncel antivirüs sistemleri, silme, yok etme ve anonim hale getirme yazılımları, bu kısmı da çok kritik, özellikle altını çizmek istiyorum. Ve anahtar yönetimi. Yani baktığımızda 27 tane tedbir var. Biz şu an bir tanesini konuşuyoruz. Çünkü sadece bir tanesinin tarihi 31.12'ye kadar, diğerlerine 7 Nisan 2016 tarihinden bu yana uymak zorunda kurumlar ve gerçek kişiler.
Peki Şenol Bey, aslında çok güzel özetlemiş oldunuz ama bir kez daha izleyicilerimize hatırlatmış olalım. 31 Aralık tarihine kadar bir an önce ellerini çabuk tutmaları gerekiyorlar. Peki firmaların ne yapması gerekiyor? Nasıl adımlar atmalılar buna yönelik?
Hemen bahsedelim. Hem kapsamda neler var ve Verbis nedir? Kısaca bir Verbis'ten bahsedelim.
Kesinlikle.
Verbis yani veri sorumluluğu sicil bilgi sistemi, kısaca Verbis, KVKK uyarınca veri sorumlusu gerçek ve tüzel kişilerin kayıt olmak zorunda oldukları ve bu kişilerin gerçekleştirmiş oldukları veri işleme faaliyetleriyle ilgili her türlü bilgiyi beyan ettikleri bir kayıt sistemidir. Bu kvkk.gov.tr adresinden ulaşabilirler ilgili linklerden. Peki kimler buna kayıt olmak zorunda? Yıllık çalışan sayısı 50'den çok veya yıllık mali bilanço toplamı 25 milyon TL'den çok olan gerçek ve tüzel kişi veri sorumluları ile yurt dışında yerleşik olan gerçek tüzel ve veri sorumluları buna kaydolmak zorunda. Bu birincisi. İkincisi, kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu veri sorumluları buna kayıt olmak zorunda. Bu ikincisi. Üçüncüsü, en önemlisi, burada çok ciddi anlamda kafa karışıklığı var. Özellikle burada dikkat çekmek istiyorum. Yıllık çalışan sayısı 50'den az ve yıllık mali bilançosu 25 milyon TL'den az olup ana faaliyet konusu, bakın ana faaliyet konusu özel nitelikli kişisel veri işlemi olan gerçek ve tüzel kişi veri sorumluları. Şimdi bunu tanımı böyle yaptığımızda tam anlaşılmıyor. Peki bunlar kimler? Bunlar eczaneler, doktorlar, hastaneler, poliklinikler, diş hekimleri, optikler, diyetisyenler, psikologlar, rehabilitasyon ve diyaliz merkezleri, tıbbi laboratuvarlar, yani ana faaliyet alanı özel nitelikli kişisel veri işlemi olan gerçek ve tüzel kişiler. Bakın bunların çok dikkat etmesi lazım. Özellikle bazı meslek odalarının, ki eczaneler tarafında, diğer taraflarda da bunu duyuyoruz. Kendi üyelerine bekleyin, zaten erteleme olacak, biz bunları görüşüyoruz. Dolayısıyla kayıt yaptırmayın ya da biz bunu merkezi şekilde çözeceğiz diye bilgilendirme yaptıklarını görüyoruz. Bu kesinlikle yanlış. Bakın yani üyelerini mağdur etmemelerini öneriyoruz. Erteleme gelmediğinde, ki zaten bugün kurumdan çarşamba günü seminerinde yapılan açıklamada bu tarihin son olarak 31 Aralık 2021 olacağı açıklandı ve bizim kurum içerisinden de aslında aldığımız bilgiler, kulis bilgileri ertelemenin olmayacağı yönünde. Yani şu an büyük risk alıyorlar. 2022 yılında bunun cezası 54 bin TL'den başlayıp 2 milyon 700 bin TL'ye kadar gidecek. Yani böyle bir ekonomik durumda bir eczacının, bir doktorun ya bu şekilde bir maliyetle karşılaşması gerçekten sıkıntı oluşturacak. Bu sebeple mutlaka bu odaların, ilgili kuruluşların üyelerini doğru bilgilendirmelerini ve eğer bunları kendileri yapamayacaksa mutlaka özel sektörden bu konuda destek almaları. Bazen bunu mali müşavirlerin üzerine de yıkmaya çalışıyorlar. Mali müşavirlerin aslında bu sorumluluk alanında değil. Yani mali müşavirin beni uyarmadı deyip bu cezadan kurtulma şansları yok. Dolayısıyla mutlaka, yani eğer odadan bu konuda bir çözüm sağlanamıyorsa, ki sağlanabilecek gibi görünmüyor. Çünkü on binlerce üyeden bahsediyoruz. 15 gün süre kalmış. Son hafta, son 3-4 günde inanılmaz bir yoğunluk oluyor KVKK sistemlerinde ve işlem yapılamaz hale geliyor. Yani ekran bile açamıyorsunuz ki bu basit çalışmalar değil. Oldukça fazla ekranda ciddi anlamda çalışma yapmanız lazım. Dolayısıyla bu işi haftaya mutlaka bitirmeleri gerekiyor. Buradan da biz mutlaka bu meslek gruplarına seslenmiş olalım. 31.12.2021 tarihine kadar Verbis'e kayıt olmakla yükümlüler. Bu tarihte bir erteleme söz konusu değil.
Buradaki ceza, tekrar altını çizelim, 54.000 TL'den başlıyor. Dolayısıyla buna mutlaka özen göstersinler ve gerekirse Twitter'dan da ben bir paylaşım yapmıştım. İletişime geçebilirler, hukukçularla bu anlamda görüşebilirler, mali müşavirlerine sorabilirler. Bu konuda aksiyon almalarını öneriyoruz.
Peki Şenol Bey, çok teşekkür ederiz. Çözüm sağlanamayacak gibi görünüyor dediniz ama buradan siz sözünüzü devralayım ve meslek odalarına bir kez daha çağrı yapmış olalım. Elinizi çabuk tutun. Son tarih 31 Aralık.
Evet.
Aksi halde çok ciddi cezalar sizleri bekliyor demiş olalım ve teşekkür ederim değerli katkılarınız için Şenol Bey.
Ben teşekkür ederim. Burada meslek odaları bence üyelerini rahat bıraksınlar, yanlış yönlendirmesinler. Dediğiniz gibi süre çok az. Bu konuda herkes kendi aksiyonunu en azından alsın. Çok teşekkürler. İyi.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler katkılarınız için Şenol Bey.